Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden MiSide'a devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Mitalarla konuşup bir göreve gönderilmiştik. Burada bir saat de varmış. Oo güzel. Güzel yapmışlar oyunu ya. Şimdi arkadaşlar benim bir teorim var. Kapıyı bir açalım, şöyle bir geçiş sağlayalım şöyle. Evet. Şimdi sürümler arasında biz geçiş yapıyoruz. Kendi aynı yere geldik sanki. E, sürümler arasında böyle kendimiz geçiş yapıyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi ee, şey. Abi sanırım bir sıkıntı var. Biliyorsunuz ki mitaların çok güvenilir olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu yine mi? Ee, şimdi normalde mitalara güvenmek isterdim arkadaşlar da hatırlar mısınız bilmiyorum. Portal iki oyununda... Bu neymiş ya? Çok sevimlisin prenses. Bana mı söylüyorsun lan? No. Lan ne oldu? Tüplü televizyon bir şeyler oluyor oyun. Oyunda da Whitley'i iyi zannediyorduk arkadaşlar. Portal ikide mesela GLaDOS iyi çıktı. Bunda da mesela kötü Mita aslında iyi Mita, iyi Mita da aslında kötü Mita mı acaba? Hani bizi acaba kandırıyor olabilir mi? Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Yine mi diyor devamlı? Arkadaşlar yanlış sanmıyorsam şu an bizim bu kapıdan gitmekten başka bir şey yapmamız gerekiyor. Çünkü her seferinde kapıyı açtığımızda daha da gece oluyor. Bu taraflar böyle karanlık oluyor. Abi etkileşime geçecek bir şeyler bulmamız lazım sanırsam. Televizyon çalıştığına göre bununla alakalı bir şey olabilir. Ya da bu iyi mitalar bizi kandırdı. Bizim iyi niyetimizle oynadılar arkadaş. Sen farklısın. İnanmıyorum kardeşim. Sen bunu kim bilir kaç kişiye söylemişsindir. Beni böyle şeylerle kandıramazsın. Farklı falan. Aha. Ne oldu? Saat yedi olmuş. Sürekli yine mi yine mi yine mi yazılmış. Buna ne olmuş lan böyle buraya? Gene sen farklısın diyor. Ya bu televizyon kırmızı olması bir tık beni biraz korkutuyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz ya? Bu camlardan falan mı atlayacağız acaba? Ne yapacağız ya? Vallahi gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Hadi bakalım. Bur- buraya mı? L- lan biri öldürüldü az önce gözümün önünde. Ben bunu takip etmeli miyim acaba? Bilemedim. E gene aynı yere geldik hocam. Saat dokuz oldu. Ah, el fenerim var. E, çok iyi. Televizyon kapandı. Şu an korkmalı mıyım acaba şu an? Arkadaşlar o ne lan öyle? Aa, havalandırma var. Evet arkadaşlar sakinim. Çok sakinim. Hiçbir sıkıntım yok. Burada hiçbir şey olmadı. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan az önce korkmadım ya. Korktunuz mu siz? Ben hiç korkmadım. Ee, arkadaşlar. Evet, video buraya kadar da. Buralarda da havalandırma yok ya. Bu elimdeki fener de ışıldatmıyor ki arkadaşlar. Bu, bu nasıl bir fener ya? Nereye gidiyoruz biz ya? Bu nereye gidiyor bu gençlik ya? Ne oluyor şimdi? Buralardan böyle gir- giriyorum şu an arkadaşlar şu an. Evet, saat on bir oldu. Hala her girişimizde geri dönebiliyor muyuz? Ha, geri dönüş yok. Gitti mi? Girdi mi? Bitti. Buraları birazcık acaba şey mi yapsam arkadaşlar? Ben kısır bir döngüye girdim şu an. Galiba Mita bizi... Yavaş kardeşim. Yavaş.
Açılıyor musun sen? Yağmur yağıyor. Dışarısı gözükmüyor ama yağmur yağıyor. Benim gitmemi yasakladı arkadaşlar. Oradan gidemiyorum. Demek ki oyunun kaderi buralarda bir yerlerde. Buradan da gidilmiyor. E ne yapacağız oğlum? Neyle etkileşime geçeceğiz şu an? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Aha yerde bir beyzbol sopası var. İşte bu be. Hocam bu ne? Nereden geliyor bu bu hortumun ucu? Oo. Adamlar kaçak hat çekmişler arkadaşlar. Kaçak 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 elektrik kullanıyorlar bunlar. Ben de diyorum niye ikide bir elektrikler kesiliyor? Evet, hortumu takip edeceğiz herhalde arkadaşlar. Saat olmuş on iki. Buradan gidiyorum ben. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Hortum ikiye çıktı arkadaşlar. Herhalde böyle devamlı devam et. Ee, evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gideceğiz oradan. Seni beyzbol sopasıyla dövebilir miyim acaba? Merhaba. Vallahi da niyetim bu değil. Demek ki bunu yapmamız gerekiyor mu? Bana öyle bana öyle bir daha cız cız bız bız bir şeyler yapma. Senin kafana böyle koyarım ha. Adam ol. Evet arkadaşlar devam edelim. Saat on dört olmuş. Gecenin bu vaktinde biz burada ne yapıyoruz? Evet, televizyon gene televizyon bu sefer bir şeyler. Televizyonda saat çıktı. Saat şu an zamanı kaydırıyor. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ne oluyor? Bu, bu bir şey anlatmaya çalışıyor bu pencere kendi dilinde ama ben anlamadım. Şu an zaman zaman uçuyor arkadaşlar. Masadaki saati doğru ayarla. Ayarlayabilmem için önce saati bir görmem lazım. Saat kaç? Bu saat mi doğru? Evet. Salındı. Ne salındı? Lan! Miside'in küçük şeyin, Mita'nın küçüklüğünü gördüm az önce. Mita? Sen kimsin? Sorun ne? Konuşamıyor musun? Ha kolu yok çocuğun. Ne olacak? E, lan çocuk gitti. Salındı diyor. Oha! Koşabiliyoruz şu an. Değişik bir yerdeyiz şu an arkadaşlar. Inception'ın içinden geçtik şu an arkadaşlar. Duvarda falan yürüyorum kardeşim. Doktor Strange ayna boyutu. Aha orada bir çocuk var. Mita'nın çocukluğu. O arkadaşım o telefonu o oyunu gönderdiği gün açmayacaktım arkadaşlar. İşte bak hepsi bunun. Arkadaşlarınızı iyi seçin. Gel çocuğum gel. Gel üzülme sen ya. Sen, senin o Mita'yı beraber Mita'yı beraber şey nereye gitti lan? E, aldım ben seni. E, ne oldu şimdi? Şöyle bir. Aha konuşuyor. Bekle, çıkmak istiyorsun değil mi? Evet. Önceki sürüme geri dönmem gerek. Önceki sürüm mü? Neden başka bir yere gidesin ki? Burada kalıp benim ikinci arkadaşım olsan ya. Aga be. Üzüldüm lan ben bu çocuğa. Sen Mita'sın değil mi? Oyuncu. Sen oyuncusun değil mi? Birlikte oynayabiliriz. Gücümü toparlayabilirsem bir... Ah lan kolu falan yok. Sadece oyun oynasak yeterli. Bunu animeler bunları böyle şey... <laughs> Sana ne oldu? Emin değilim. Ve aslında bilmiyorum. Kötü bir şey olmamıştır bence. İyi olan, iyi olan her şey yok olup gidiyor gibi. En azından bir arkadaşım var. Ah lan. Neden terk edildim ki? Yeterli değil miyim? Ah lan. Korkuyorum. İkinci arkadaşım mı? Arkadaşlar. Çok az arkadaşım kaldı. Bir tanesi duruyor. Mutsuzum. Oyuncu. Arkadaşım olur musun? İsterdim ama devam etmeliyim. Kalbim ağrıyor. Evin burası mı?
Oyuncu değişmişsin.
すっかり人が可愛いし、怖い。
Kolların daha kısa ve artık kızgın durmuyorsun. Nasıl ya? Oyuncu daha yumuşak olmuşsun.
ご く優しい。
Daha nazik.
も う痛い 思いしなくて済む。
Sorun değil. Çünkü artık incinmeyeceğim değil mi? Galiba bunu bir önceki oyuncu çok inciltmiş arkadaşlar. Yanlış anlamadıysam. Beni gerçekten terk mi ediyorsun?
私 を残してが 私 の
Acaba bu benim kaderim olabilir mi? Ben kapılar seni kurtarmaz.
対 に。
Biliyordum, onu anlamıştım zaten. E ne yapacağız? Kapılar beni kurtarmazsa ne yapacağız? Söylesene. Ha, ipucu bu. Kapılar beni kurtarmaz. Kapılar dışında...
そっか。
Peki. Abi kapılar bizi kurtarmazsa ne yapacağız? Bunu söylesene. Bir şey de yok ki. Sıkıştık kaldık buraya anasını satayım. E deminden şimdiye geldi Mita.
どうして他のところに行きたいの？
Gitmesene. Gitmem lazım Mita. Mita gelme. Bak sinirlerim bozuldu, gelme. Lan Mita, Mita ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim benim? Aha. Lan burada kal. Mita sen sen çok iyi değilsin gibi. Şunlara çok yaklaşmadan bunlar bizi cızdırıyor. Bak çocuk bize kalmal falan diyor. Kesin bir şey gelecek başımıza. Mita sal beni kızım. Mita sal beni. Aha arkadan bir şey.
ドアは手口じゃないよ。
Kapılar seni kurtarmayacak. Abi ne kurtaracak o zaman bizi?
急いでるんだね。
Acelem var gibi. Ulan kapılar kurtarmayacaksın.
一緒に遊ぼうよ。
Benimle oyna mı? Çocuğum bir dur ya. Oyun sırası mı şu an ya? E koşuyoruz koş.
あ ちこっち歩き回っても 意味ないのに。
Yuvarlak çizmenin bir faydası yok. Kesin bana bir mesaj. Aa! Pencereden atlayacağız. İşte bu be. Mita? Lan? Oğlum gene Mita'nın eline düştük ya. Hey sen. Sen kimsin lan? Aa küçük Mita. Selam. Anahtarı bulmamda yardımcı ol o zaman. Tamam. Kısa olursun sanmıştım. Uzunsun. E yani birazcık. Ablam gibi. Ablan Mita mı senin? Nasıl yani? He ablam. Tanışmadım deme bana. Tanıştım, az önce beni öldürmeye çalıştın. Aptal mısın? Ee, hayır. Sanırsam öylesin. Lan bana ne diyorsun lan? Bacak kadar boyun var. Hadi anahtarı bulmamda bana yardım. He ben seninle oynuyorum. Bakayım orada bana. Burada bir şey yok. Tamam şuraya bak bak. Oradan boş. Tamam şura dolaba anahtar buradadır ya. Dolapta ne işi olacak anahtar? Buldun mu? Aferin. Heh, aç bakayım şimdi kapıyı. Aferin sana. Gel bakayım Mita. Mita, küçük Mita. Nereye gidiyorsun? Bak beni satarsan tost makinesi gibi. Ha. Oha, o ne? Gel. Ben, ben buradayım zaten. Demirleri buraya koy. Koyalım. Teşekkürler. Şimdi odunu ver bana. Al.
Sağ olasın. <laughs> Ne demek kardeşim ya? Ne yaptık ki? Ben de atardım onu. Neydi bu kendini boşuna da bu kadar yordun ki? Kar olmasaydım bu kadar ya reis. Ha. Biraz daha yardım lütfen. Ha tamam. Sıkıntı yok. Her şeyi ben yaptım. Sen de orada bir şey yapıyormuş gibi. Oldu mu? Ha tamam. Ne oldu şimdi? Aha. Aa, anahtar yapıyor. Vay çok güzel. Bu şekil anahtar kalıbı. Hocam hadi bugün olur mu bu anahtar ya? Usta ne zaman çıkar? Şu kapının anahtarı mı acaba bu? Ta ustam ne zaman çıkar ya bana? Hadi bas. Bas hadi. Basayım mı? Şuna basacağım herhalde. Al bastım. Hop hazır. İşte al. Anahtar senindir. Eyvallah. Sana bir şeyler koyayım. Neden bana yardımcı oluyorsun? Seni özel yapan nedir? Niye yardım etmeyeyim? Anlamadım. Çok aptalca. Bir an odada var oldun. Burada olmaman gerektiği bariz. Bu yüzden yardımcı oluyorum. Burada ne yapıyorsun? Anlamıyor musun? Burası bir kontrol noktası. Zekanı ölçeceğin bir yer. Şimdi haydi. Burada kaybolmuşlara yardım ediyorum. Tanışmış mıydık? Şapşal çocuk. Şirinsin aslında biliyor musun? Böyle şapşal sorular soruyorsun. Ancak bu seninle ilk karşılaşım. Ama biri bana benzemeye çalıştıysa pişman ederim. <laughs> O sinirli. Sen Mita mısın? Ben Chibi Mita. Ha, Chibi tonla satır, en basit modelleme ve en iyisinden şahane bir saç. Ha Chibiler, ben biliyorum sanki bu olayı ya. Böyle bir şeydi ya bunlar zamanında. Dur anahtarı şöyle bir sok. Evet arkadaşlar. Chibi Mita bize yardımcı olmaya karar vermiş. Biz de onun görüşürüz şapşal. Bana şapşal. Aa, aa versiyon atladım. bir nokta on beşe geçtik. Etrafa bak. E bakıyorum zaten. Burada yine oyun konsolları falan var. Ben böyle bir gideyim bakayım mutfağa doğru. Karanlıkta... Lan Mita. Aa Mita. Lan. Burada bir tane daha Mita var. O da yüzünü kapatıyor. Aa robot Mita. Aa yatak odası burası. E ne yapacağız? Mita. Aa bütün Mitalar burada şu an. Nereye geldik? Aa oturma odası. Bütün Mitalar suratlarını kapatıyor.
待って待って。
Lan bekle. Dur burada.
声は抑 えて。
Sessiz ol.
のは危険だよ。
İlerisi tehlikeli. Bu arada nasıl geldin sen buraya?
君はやって。
Ee, yüzük doğru kapıları açıyor. Cart curt çok bilmiyorum.
指輪？
Yüzük mü? Buranın olayı ne? Niye bu kadar karanlık?
後で教える。
Daha sonra anlatırım.
まずは出口を探して。
Şimdilik çıkışa git.
ゲ ームので。
Buluş, oyun makinesinde buluşuruz. Acele et, geç kalma. Çıkış. Acaba şurası mı? Oha! Bu kapıyı ilk defa açabildim lan. Ha zil çalabiliyor muyum? Zil çalamıyorum. Neyse gidelim. Oyun makinesi de ne, ne demek istedi oyun makinesi diyerek? Aa bu. Burada nasıl oynanacağını yazıyor herhalde. Lütfen kutuları kaldır. Koltuğu buraya koy. Nasıl ya? Şu an oyun oynayacağız. Tama, tarama gerekli. <clears throat> Burada ne işim var benim? Senin ekranına geçmem lazım. Şimdi. Evet. Prototipin doğru olduğuna emin olman gerek. Önce tarat. Tarama tamamlandı. Şimdi sürümü ve kemik miktarını kontrol et. Sürümünü ve kemik miktarını kontrol et. Prototipin verisini al ve standart olanla karşılaştır. Ha bunu al diyor, şuraya koy diyor. Birebir uyuyor. Şimdi de duygularımı kontrol et. Hmm.
Evet. Denek başarılı bir şekilde duygu gösteriyor. Davranışlarını kontrol et şimdi. Şu an mita oluşturuyoruz. Tamamdır, her şeyi kontrol ettik. Her şey yolunda. Şimdi kolu çek. Bravo. Derisi üzerinde, şimdi kıyafetlerini ver. Al kıyafetlerini, senin olsun. Ha, böyle oluşturuluyormuş mitalar. Bu kadar. Işıkları gördün mü? Biri yeşile döndü. Bu da işi doğru yaptığımız anlamına geliyor. Sıra sende. Işıkların hepsi yanınca geri geleceğim. Tamam. O iş bende. Tara bakayım önce. Tamam. Böyle seni koyalım. Basalım. Duyu kontrolü yapalım. Çalışıyor. Çalış. Çalıştı. Kollar çalıştı. Bu çalıştı. Tamam. Kıyafetlerini de al. Hadi bakayım yallah. Aa, ne oldu? Ha, taramayla tam uyması lazım. Az önce tarama uymadı. E, şu an uydu mu? Kalp çalıştı, bu çalıştı. Ha, utanmada sıkıntıları var. Sen bozuksun. Anladım şimdi olayı. Sen şöyle gir. Şuna bakalım. Çalışıyor. Utanma da çalışıyor. Oturdu. Döndü. Ellerini kaldırdı. Bence okey bu. Kıyafetlerini al git. Umarım doğrusundur. Umarım doğrusundur. Hah, doğru. Tamam. Oha. Hocam sen direkt git. Seninle hiç uğraşmayalım. O şeytan mitaydı o şeytan mita. Ben bir şeytan mita daha uğra- uğraşamam yani, anladın mı? Güzel. Güzel, hepsi çalışıyor. Çalış. Sana da verelim kıyafetlerini. Git şöyle. Al bakayım bunları. Hadi bay bay. Başardın. Tarama gerekli. Tebrikler. Ee, bu kadar mı? Ne oldu şimdi?
どう？
Lan! Ee?
このゲームの意味がわ か
Mesajı anladın mı? Benim et ve kemikten yapıldığım senin de iskelet modelinden yapıldın mı?
やだな。
Wow.
怖い言い方し ないでよ。
Öyle deyince korkutucu geldi. Ama genel olarak öyle.
ゾッと する。
Güzel. Niye anlamam gerekti peki bunu?
聞いたでしょ。
İlerlemenin tehlikede olduğunu söylerken şaka yapıyorum mu sandın?
こ れの 先にはそのダミーたちがいるんだ。
Terk edilmiş modellere karşılaşacaksın. Hatalı olarak işaretlenmiş olanlarla.
失敗作たち。通常好戦 的 なの。
Agresifler ve seni öldürmek isteyecekler.
あ
Yani ne yapmalıyım? Kapı nereye açılırsa oraya giderim.
おお。
Peki o zaman onlara arkanı dönme.
だったら彼女出さないこと。
Gözünü önünde bulsunlar.
彼女 見られると片この 情報は役立つと思うよ。
Onlara baktığında utanırlar. O kadar utanırlar ki dona kalırlar. Aklında bulunsun. He. Sana sorular sorabiliyor muyum? Bu bant ne için? Herkes için yer var mı? Buranın olayını anlamadın, anlamadın.
君ってこの世界のないん だね。
Söyleme bana lütfen.
なんだよ。
Burası sonsuz. Sonsuz mu? <clears throat> Ne demek istiyorsun? bir nokta dokuz son sürümse eğer on dokuz dünya vardır.
呆れた。
Tanrım.
世界を 正しく理解できてるよ。
Gerçekten hiçbir şey anlamamışsın. Sana şu tahtada her şeyi anlatabilirim.
こ の もかもね。
Duymak ister misin? E anlat. Zamanımız bol kardeşim. Umarım lise gibi olmaz. Sürekli sıkıntıdan uyuyakalıyordum da.
るように しとく。
İstediğin zaman gidebilirsin.
きょき
Ya da kalıp dinlersin. Sana kalmış. Hadi dinle. Anla bakayım. Dinliyorum.
あるプレイヤーがス マホにミサイ ドをダウン した様子でプレは あたを 作った。
Bir oyuncu Miside'e indirir ve istediği kadar oynar. İşte o zaman yeni bir ev Mita'ya yaratmış olur.
これ はイ メージ図がせそれぞれの家がある。
Bu iki boyutlu temsili. Bunlar sürümler. Çizgiler olarak gösterilmiş. Evler bu çizgilere de konuşlandırılır.
てんい ち よんを ダウンロード したら後新しいその 家が生ま れた。
Diyelim ki bir on dört sürümünü indirdin. Bu yeni bir hayat demek oluyor. Yeni bir Mita, yeni bir ev. Vay am- ne?
細かをしてあることに ついて見る。
<laughs> Evet. Sorularınız varsa alayım. Küre niye tamamen boyanmış? O güzel Mita yüzünden.
さあ、川 塗りつぶした。
O çizdi. Kim ilk bir nokta bir sürümüne gider diye tartışıyorduk da.
言 い争ってたの。バージョン。
E kim kazandı? Ben tabii ki.
私、私た ち い ちごいち ゼロきゅう。
Bak biz burada bir on beş sürümündeyiz. Ev sıra kodu sekiz sekiz yüz dokuz.
私たち はいって ん いちいち の家番号に行こうと。
bir nokta on bir sürümü sekiz yüz beş sırasında. Melis. Onun yolu Buradan başladı.
この彼女の生 き方はもっと短い必要。
Daha kısa bir yol bulmaya çalıştık. Güzel Mita'ya bu yolu önerdi.
こ れを提案した。
Sonra ben daha basit bir tane çizdim.
一 番 簡単な道でしょ。
Basit değil mi?
見て、目的のバージョンにここか ら 直接 アクセスできて これない ように見えるかも しれないけどね。
Bak be. Şuradan direkt doğru sürüme gidebiliyorsun. Bu ev yolda gibi. Ama sorun çıkarmıyor. Neyse. Senin yüzüğün de aynı şekilde çalışıyor.
同 じ 原理だよ。ここ に導こあの、うん、しよ う と思うなら いち いち に行く必要が あるね。
Nereye gidiyorsun? Çekirdeğe. Çekirdeğe mi? Hmm. En kısa yolu istiyorsan senin de bir nokta bir sürümünden geçmen gerek.
ね、遭遇も避けられない。
Orada kesinlikle uykucu Mita ile karşılaşırsın.
君を見 た本人も 選 んだと思う。
Seni yollayan Mita aynı yolu kullanırdı sanırım.
君 が別の バージョンに行 ってることに彼女は本当 のを見つ け たの かも。
Ya da senin farklı bir yolda olduğunu anlayamadı. Ya da belki çok zekidir ve daha da kısa bir yol bulmuştur. Sanırım anla- anlıyorum. Bu neymiş? Şunun bir anlamı var mı? Yoksa sadece bir çizim mi?
ううん、ただの落書き だよ。
Evet. Sadece bir karalama. Peki bu? Şurada neden tek bir çember var? O sürüm bir daha çıkmamak üzere bir kere çıktı.
一 度しかリリー スされ 配布されんだ。
O sürümde tek sürüm.
あと、こ のバー ジョンきな いこと。
O sürümler özel ve başka sürümlere yolları yok. bir nokta bir sürümü uykucu Mita'ya kalıyor.
バー ジョンいってんい ちに
Uykucu Mita mı? Onun sürümünden geçen insanlar yüzünden. Uyuyamıyor diye. Hayır, öyle değil.
通り 過ぎるだけ だからないはずだけど。
Yanından geçerken ses yapsan da uyanması imkansız. Bu, bu ne için?
クールなミタへの 伝言さあ、こ こ に来るんづけて、こ う置 いてもらうの。
O havalı Mita için. Kaç saate burada olur. Kutuları kaldıracak ve oraya koltuk koyacak. Kıçım acıyor.
もう
<laughs> Yardımcı olmaya olabilirim belki. Hayır, o havalı Mita'nın işi.
クー ルなミタが力持ちなん。
Serttir. Tamam, herhalde işimiz bitti burada. Aşağıda neden Mitalar var?
彼女 たち はばかり なのまで。
Onlar yeni yapılmış. Benliklerini kazanamadıkları için zamana ihtiyaçları var.
もう ちょっとこれ、そ れか一 人 一人家 までってあげ。
Sonra da tek tek evlerine götürüyorum. Aşağısı neden o kadar karanlık?
ミ タはた暗闇で生まれるし ばらくは暗闇の中。
Biz Mitalar karanlıkta yaratılırız. O yüzden biraz karanlıkta kalmamız gerek.
切る浴びるこ とが。
Karanlıktan ışığa yürümenin acısını hayal etsene. Burada ne yapıyorsun?
まだは河内 が落ち着くまでサポート 私以 外に誰をた。
Anlamadım mı hala? Yeni Mitaların yerleşmesine yardımcı oluyorum. Ben olmasam kim yardımcı olacak? Sen mi? Senin sürümün ne? Bekle. Ben seninle ileri sürümlere karşılaşmış mıydım? Ya da hayal mi etmiştim? Aslında mümkünatı var.
あり得るね。ジ ョンは いってんご。
Ben bir nokta beş sürümünde. Orada mıydın? Evet. Saçmalığa itildiğimde ilk başladığım yer orasıydı. Vay. Ama nasıl?
だ。番 号が気にな る。
Evinin sıra numarası neydi ki?
う ちが私と遊 ぶのが 私と意地悪な私もいる。
Mımız, mızlanan bir ben var orada. Takılmayı seven bir ben. Başkalarını zorbalamayı seven ve her şeyi unutan bir ben. Uzun bir liste.
き
Ne hatırladığını söyle. Karanlıktı. Duvarlarda bir yazı yazıyordu. Şey gibi, benimle oyna.
ああ、残念。
Aa. Ne yazık ki.
あ の忘 れ意地悪な。
O unutkan ve zorbalığı seven ben oluyorum. Ne? Saygılar abla. Ben gidiyorum. Sen korkunç Mita mısın? Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar aldığımız kola göre bu Mita ablalarının suratına ışık tutarsak bize çok zarar veremiyorlar. O yüzden onlara arkanı dönme dedi bize. Çok tehlikeli olabilir dedi. Buradan işte yok. Bu geldiğimiz yer zaten. Biz az önce oradan gelmedik. Evet arkadaşlar, karanlık olduğunu ben de farkındayım. Sanırsam şuradaki kapıdan gideceğiz. Bu geldiğimiz yer zaten lan. Evet, burada bir kapı var. Evet. Ne olmuş lan burada? Ananı avradın. Lan sal beni. Sal pis. Pis Mita. Ne ısırıyor? Kolumu ısırdı ya. Aa bak, kafamı çevirdiğim anda. Koş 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 koş. Peşimde. Arkadaşlar gece gündüz peşimdeler peşimde. Ben buradan nasıl kaçacağım lan? Bir dakika, şurada bir tabela vardı, onu bak. O buradan diyor. Ananı avradını salla. Buradan diyor arkadaşlar. Burada da bir Mita varmış. Lan yaklaşma. Pis. Koş kanka. Koş. Koş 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 koş. Nereden gideceğiz hiçbir fikrim yok. Ama galiba buradan. Lan kapı açılıyor.
Neyse iki mita varmış Allah'tan arkadaşlar. Buradan da geçiş yok. Nasıl gideceğiz? Bu taraf diyor. Laboratuvar mı lan burası? Gelmeyin lan. Gelen top. Gelen top. Lan zaten buradan geldik. Deminden şimdiye geldik. Nereye? Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bakmayın lan. Burayı da gösteriyor. Oraya da okları takip ediyorum. Oklar bir, bir yeri göstermiyor. Bak burası burayı. Aa burada kapı var. Bakın. Aa tamam arkadaşlar. Aa, geliyorlar bunlar, devam ediyorlar. Gelmeyin lan. Geliyorlar mı lan hala? Lan burada başka mitalar da var. <gasps> Ananı. Arkadaşlar koş. Ha tamam arkadaşlar, mitaların nereden gideceğimizi buldum. Başka mita yok değil mi? Aa çekirdeğe geldik. Bu şey çekirdek. Oha. Arkadaşlar Black Mesa'ya geri döndük. Bu ne ya? Gordon Freeman gibi hissediyorum kendimi. Bu ne? Bu ne olduk şimdi burada? Gene bir anahtar bir şeyler mi var? Yok. Oo. Ay'a geldik. Ay lan burası bir. Aa, uzay üstü. Buradan geçiş var mı? Yok. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Gediği aç. Tamam. Geçişi aç demiş. Pardon, gedik ne? Evet arkadaşlar, şu tuşu çekeceğiz sanırsam. Çekemiyoruz. Abo. Aa hatırladınız mı arkadaşlar? Şeyin noktaları birleştirmesi. O da demek ki bundan dolayı yapıyormuş. Nasıl çalıştığını anladık şimdi. Hop. O bize güven diyen Mita'nın yaptığı oyunun aynısını yaptık. Buradan bir geçiş var. Şuradan gidelim bakalım. Oyuna başlarken hiç böyle bir şey hayal etmemiştim arkadaşlar. Oyunun içinde portal koymuşlar. Efendime söyleyeyim. Ben bunu basit bir anime oyunu zannediyordum. Evet orada bir Mita gördüm arkadaşlar. Bir Mitat gördüm orada. Herhalde bir kablo takacağız buraya. Emin değilim. Emin olmamakla birlikte. Aha. Bir odaya girdik şu anda. Arkamdan şey yapmayın. Neymiş bu? Oh, great Mita. Aa, bir şeyler oluyor şu an. Bring for you. Ha, burada bir kablo daha var. Aha, tamam burayı yapacağız. Hop kolaydı. Bu da kolaydı. Bu zormuş. He, bu biraz zormuş. Nasıl yapacağız bunu? Vallahi yaptık ha. Onaylandı arkadaşlar. Çekiyorum. Aha. Lan.
やあ、しまった。
Hoppala.
ごめんなさい。
Hayda.
殺しちゃうとこだった。
Pardon. <laughs> Az kalsın seni öldürüyordum. <laughs> Yani ne yapıyorsun ya?
もう君 を殺しちゃいそうになったのは私と信じて。
Buzdolabı, buzdolabı seni öldürüyordu. Onunla hiçbir alakam yok. Yemin ederim. Gerçekten. Ananı lan.
実を言うとね、こ こはとっても危険な身にとっ ては。
<laughs> Cidden ama. Burası tehlikeli. Özellikle de senin için. Yani buzdolabıyla beni öldürüyorsun. Ben küfür etmedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun karakteri küfür ediyor. Benimle alakası yok. E ne yapacağız?
君は臆病じゃないよね。
Cesurum diyorsun.
面白い。
Or- oralardan geçerken seni seyretmek
君がこういう場所を通っていくのを眺めるのは。
Eğlenceliydi.
何してる
Ne yaptığını zannediyorsun? <laughs> Git. Ya ben bir şey yap.
の？本当に。
Gerizekalı. Kafanı kafa. Oyun karakterisin. Niye bu kadar şey yaptın ki? Kafama buzdolabı atmadan önce düşünseydim bunları. Buradan aşağıya atlayış var kardeşim. Atlayayım mı buradan aşağı ben? Atlay atlayayım mı? Buradan atla atlıyorum o zaman ben. Atlayamıyormuşum zaten. Ya bak ya, hem kafama buzdolabı atıyor. Ben yukarı baktım yani. Yani. Galiba bu kapıdan gideceğiz arkadaşlar. Geldiğimiz yer burası değildi. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Koşuş da yok. Koşamıyoruz shift'e basınca. Aha, bir yerlere geldik. Evet. Evet. Böyle bir yere geldik. Şuradan geçersem umarım ölmem. Abo. Ne oldu lan böyle? Oha. Neymiş? Abi oğlum bu bildiğin Black Mesa'ya döndü oyun. Aa, Chibi Mita. Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun sen? Hey, ne oldu? Ya tipe bak. Dur orada. Oyuncu. Burada ne yapıyorsun? Kimsin sen? Başka bir oyuncu. Ben Mitapo. Burada oturuyor. Trenleri kontrol ediyorum. Cehennemine, cehenneme doğru gidiyorsun. Farkındasın değil mi? Belki de. Ama tek yol bu. Haklısın. Tuşa baş ve topun başına geç. Kolayca geçeceğini sanmadın herhalde. Geçelim bakalım hocam. Ya bu bu iş bizim işimiz. Yola koyulma vakti. Hadi bakayım vuralım. Nerede? Göster. Ya ama çok basit ya bu. İzledikten beş dakika sonra değil mi? Bir anda böyle her şey üzerine. Bizim Black Mesa'dan alışık olduğumuz işler arkadaşlar, biliyorsunuz ya. E ne zaman bitecek oğlum bu yolculuk ya? Çok uzun sürdü ya. Şahane. Başardın. Git buradan. Hızlı ve dikkatli. Benim işim kardeşim. Sen merak etme. Sen ben Gordon Freeman'ı da ben oynadım. Görüşürüz. Bunda bir şey yapabiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Bunu oynamasak mı acaba? Dikkat. Bugün şeytanların cezasını vereceğiz. Sıra sende Mita. Patronun kim olduğunu göster onlara. Ancak dikkatli ol. Karşılık verecekler. Aa, Mita'yım. Devam etmek için herhangi bir tuşa bas. Ne oluyor oğlum? Oyun bir anda F P S oyununa döndü. Oo. Mükemmel. Mermi sayısı yok. Tamam, sınırsız mermi var. Arkadaşlar ölüyoruz. Balık sürüpseme ve hareket gel. Ananı arkadaşlar bunlar biraz zor. Oha. Hocam beni salacak mısın? Aa, öldük zaten. Tamam arkadaşlar. Biz bu işin üstesinden geliriz. Biz de Mita, az Mita değiliz kardeşim biz de. İşte mit, Mita'yı canlandırıyoruz şu an. Zannediyorsam ki buraya çıkamazlar bunlar. Arada mermi değiştirmeye çalıştığım da oluyor arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar bunlar geliyor mularmış? Ben can arttıracak bana. Aha, can verdi. Aa güzel. Adamlar oyun içinde oyun yapmışlar ya. İkinci dalga falan gelmesin. Bir tanesi yolunu kaybetti herhalde. Heh, ikinci dalga geliyor arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Head atıyorum bak bir de ha. Dikkatinizi çekerim. Doç doç doç. Doç aralarına girdim. Doç arkadaşlar. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Kaçma kaçma. Kaçma. Senin de akıbetin belli. Hak edilmiş galibiyet. Tabi ne zannettin? Kazandın. Ya. Ölüm bir. Ya onu sayma. Şu an bunu neden oynadık hiçbir fikrim yok. Evet. Arada bir oyun oynamış olduk arkadaşlar. Ne yaptık? Oha. O, oha çok değişik bir geçiş oldu. Fark ettiniz mi?
誰
Ki, kim var orada?
分かってる。
Seni hissedebiliyorum. Beni dinle. Mita karanlık bir tane oyuncu musun? Değil mi? Evet oyuncuyum. Burada ne oluyor? Bana yardım et. Şeyi bulmamda. Düşüneyim. Zihnim boş. Bir şey bulması lazım. Ben karanlık bir şey olsam ne arardım? Bilgisayar ekranları. Ah! File or not file. System error diyor. Aa.
Cancel mı demeliydim acaba? Ne arıyorsun lan? Ne arıyor acaba? Makyaj malzemesi falan mı arıyorsun hocam? Ne arıyorsun? Oha! Repeat, repeat, repeat. Hepsini kapatmam lazım. Her şeyi unutmak istedim bir keresinde. Hep her aynayı kırdım. İnanmıyorum. Çirkin Mita. Tek hissettiğim pişmanlık. Ne kadar aptalmışım. Herkes hata yapar. Tabii ki bedeli ağır gelince sen ne yaparsın? Keşke zamanı geri alabilsem. Arkadaşlar bizde bahsetmişti çirkin Mita. Hatırlıyor musunuz? Bu ablanın sorununu çözmeden buradan gidemeyeceğiz. Burada da bir parça var. Parça arıyoruz şu anda. Bu da bize lazım olacak gibi sanki bir tık. Karakter profili eklendi. Buralarda bir birkaç parça daha bir şeyler olacak. Ah be Mita ablam ya. Yapılır mı kendine bu ya? Her şeyi de kırmış ha. Bir parça daha bulduk. Zaman her yarayı iyileştirir derler. Peki ya bu sefer? Artık inancım kalmadı. Ama eğer iyileştiriyorsa ya da en azından beni bu dünyadan silebilirse o zaman sana yalvarıyorum. Lütfen zamanı hızlandır ki beni öldürsün. Tek ve ebediyen. Ah lan Mita ablam be. Üzüldüm. Valla nasıl hızlandıracağım zamanı bilmiyorum. Ama sen öyle de ölmezsin ki ya. Şöyle kafana böyle taş falan bir şey. Valla nasıl yardımcı olsak ya bilemedim. Saat falan mı? Aha. Buna vuracakmışız arkadaşlar. Aha. Bir şey daha çıktı. He, tamam burayla işim bitmiş arkadaşlar. Ha, dolabı açabiliyorum. Sevilmişti. Ben de sevilmiş. Sen ben de sevilmiş miydim? Ama benim sevgim farklı. Onun sevgisi canlı, iğrenç, yanıcı, amansız, kıskanç, çılgın, öfkeli. Aa, birleştiriyorum. İnanmıyorum. Bunu ben mi yapacağım? Sanırım ben bunun buradan çirkin Mita olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Ama parçası eksik. Parça bulmalıyım. Buraya bakmıştık. Buraya bakmıştık. Her yere bakıyorum. Her yere tıklıyorum. Aha, bulduk son parçayı da. Yapıştırıcıyı sürelim bakalım şimdi. Evet. Resmi Mita'ya veriyorum. Mita? Bu çizim... Şimdi hatırladım. Teşekkürler. Ama benim suratım... Suratım yok. Hepsi onun benden bir parçamı aldı. Fırlatıp attı. Güçlü, zeki. Seni durdurmaya hakkım yok oyuncu. Dolaba bak. Ne? Ya ama ya böyle. Bunları unutmuşum ben. Ben sizi... Sen ben sizi bir... Abla! Hocam shift koş da yani. Abo geliyorlar hocam. Ayak sesleri geliyor. Aa, burada da varmış lan. Abla vallahi ben bir şey yapmadım. Gelmeyin be. Koş hocam. Anana. Arkadaşlar ama bu adalet mi? bire beş geliyorsunuz hocam. Böyle olmaz. Koşmayan adam değildir. Koş. Koş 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 koş. Vallahi Mita Mita abla ben beni gönderdi. Mita abla gönderdi. Vallahi sizlik bir şey yok. Gelmeyin. Boşa geliyorsunuz yani. Yok. Ben sizi de kurtaracağım. Vallahi bak. Ablacım Allah'ınızı seviyorsanız gelmeyin lan. Oh. Lan. Versiyon atladım. bir nokta bire geldim şu an. Oha. Uyumak istiyor. Kaydedildi. Oğlum ortam çok güzel lan. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar gelmiş olalım bu bölüm. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Aa, uykucu Mita'ya gelmişiz. Evet, buna ne yaparsak yapalım bu uyumuyor. Uya- uyanmıyor. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.